Görecelilik ne denli hayatımızı şekillendirebilir ki? Age of Empires'teki büyücüleri bilirsiniz. Tüm dünyaya yayılmış bu büyücü sesinin aslında Wololo değil de ni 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 sesi çıkardığını söylesem? Ne saçmalıyorsun sen? Wololo diyor işte diyebilirsin. Ama ben ve benim gibi onlarca insan bu sesi ni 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 şeklinde duyuyor. Kuzenim bir platformda bir yayıncının yayınını izlerken bildirim sesi buydu. Ben de bu bildirim sesini tekrar edip ni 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 dedim. Kuzenim yüzüme tuhaf bir şekilde bakıp sesin videosunu açıp tekrar tekrar dinletti. Ama nafile, Wololo şeklinde duymadım. Bu garip olayı test etmek için tüm aile bireylerime, akrabalarıma, hatta birkaç arkadaşıma bu sesi dinlettim ama kimse benim gibi duymuyordu. Ben özel bir insan mıyım yoksa sıkıntılı mı diye düşünürken bu konuyu araştırmaya karar verdim. Ve YouTube'da onlarca kişinin de benim gibi duyduğunu gördüm. Sahiden çoğunlukta mı bir sorun vardı yoksa azınlıkta mı? Hangisi gerçekti? Gerçek dediğimiz şey kişiden kişiye bu denli değişebilir işte. Görecelilik böyle bir şey.